Herkese merhaba, ben Tuğba Arıkbağ ve bugün sizlerle birlikte İstanbul'un en görkemli projelerinden biri olan Skyland'i keşfedeceğiz. Bu videonun bir kısmında bize Süheybe Hanım eşlik edecek. Merhaba Süheybe Hanım.
Merhaba, tekrardan hoş geldiniz.
Öncelikle sizi tanıyalım.
Ben Süheybe Seven, yaklaşık Skyland İstanbul projesinde 5 yıldır çalışıyorum. Bugün sizlere birazcık projeden bahsedeceğim.
Evet, lütfen bize öncelikle projeyi genel hatlarıyla biraz tanıtır mısınız rica etsek?
Tabii ki. Projemiz 3 bloktan oluşuyor. Biz şu anda B bloktayız ve 44 dönüm arazi üzerinde yapılıyor.
Evet.
Burada Galatasaray Stadyumumuz var. Tem'den geldiğinizde VIP'den direkt B blok, yani şu an bulunduğumuz bloğun önüne geliyoruz.
Katalogda okumuştum, biraz çalışıp geldim dersime. Sanırım TEM'den girişi olan tek proje, evet.
Bağlanan tek projeyiz. Bu blokta 1'den 38 kata kadar ofislerimiz, son 8 katımızda home ofislerimiz var. Bu home ofislerimizde 1+1, 2+1 ve 3+1'lerimiz mevcut. Ofislerimizde de en küçük metrekarelerimiz 88 brüt olup 55 net olup 1500 metrekareye kadar tam katımız mevcut. Balkonlu, balkonsuz ve 3 cepheden oluşuyor ofislerimiz. Tamamen bağımsız home ofislerimizden. Bu kapıyı kullandığınızda direkt ofis katlarına, yan kapıyı kullandığınızda asansörlerimiz 37 ile 44 arası home ofislere çıkıyor. Biz şu anda B bloktaydık ve VIP girişindeydik. Asıl ana girişimiz ön tarafta ve o tarafı da anlatacağım size. Bu bloktan direkt aracınızla VIP'den C bloğun önüne gidiyoruz. İsterseniz biraz da o taraftan anlatayım.
Tabii.
Bu blok C blok. Aracımızla geldiğimizde 1+1'den 4+1 duplex'e kadar seçeneklerimiz mevcut bu blokta ve 3 tane cephemiz var. Biz bunu otel olarak tasarlamıştık daha önce. Sonrasında konuta çevirdik bu bloğu. Diğer bloklardan farkı biraz daha tavan yüksekliği yüksek, 3.10, metrekaresi daha büyük, yerden ısıtmalı bir blok. Sadece bu blokta balkonumuz yok. Ama bahçe katları, 0. katlarını balkon olarak kullanabiliyoruz.
Projenizde hem kiralık hem satılık daireler mi var yoksa sadece satılık?
Şöyle, biz sadece satılıklarla ilgileniyoruz.
Anladım.
Kiralık ofisler ve loft ofislerimizle ilgileniyoruz. Ama konut kiralamasıyla biz ilgilenmiyoruz.
Peki İstanbul'un bayağı güzel bir konumunda bulunuyor. Biraz sosyal imkanlarından bahseder misiniz?
İki açık bir kapalı havuzumuz var projemizde. Çok da güzel bir konumdayız. İstanbul'un en iyi konumlarından bir tanesindeyiz. Onu da size ön tarafta geçtiğinde anlatacağım. A blok tam karşısında asıl rezidansımızın ve %85-90 oranında doluluk oranı olan bir bloğumuz var. Burada da 1+0 stüdyodan 4+1'e kadar seçeneklerimiz mevcuttu. Stüdyomuz henüz kalmadı. 4+1'imizde birkaç tane var balkonu ve yüksek katlarımızda. Bu bloğun %90'ı şu anda oturumda diyebiliriz. Stoğumuz çok fazla kalmadı A blokta.
Müşteri profiliniz kimler genellikle?
Ağırlıklı şöyle aslında blok blok gidersek mesela bulunduğumuz blokta ticari olarak genelde Türklerimiz var.
Home ofislerimize birkaç tane ailelerimiz Çin görebilirsiniz ama A bloğa girdiğinizde daha fazla İranlı var mesela. C blokta genelde Arap tercih ediyor. Yani daha orta yaş ve üzeri diyebilirim bunda. Hani daha çok alçak kat, yüksek kat istemiyorum. Alçak kat olsun. Ben C blokta hani kat olarak daha iyiyim diyen Arap müşterilerimiz var ama ağırlıklı içeri girdiğinizde her ikisinden görürseniz bile İranlı diyebiliriz.
Peki biraz fiyatlarınızdan bahseder misiniz bize?
Şu anda 1+1'lerimiz en uygun 550 bin dolardan başlıyor. 550'den 600 arası diyebilirim 1+1'lerde. 2+1'lerimiz 700 ve 800 arası, 850 de diyebilirim. Bunlar da 154 metrekarelerden başlıyor, 160'a kadar çıkıyor 2+1'lerimiz. 1+1'lerimiz 109 metrekare brütümüz, 75 netimiz var mesela. 3+1'lerimiz var. Orada ağırlıklı C blokta şu an 3+1'lerimiz ve yüksek katta bizim A blokta 3+1'imiz var. Onlarda 149 netimiz var, 209 brüt. 1 milyon ve 1 milyon üzeri diyebilirim 3+1'lerde. 4+1'lerimiz de hem normal kat hem de dubleksimiz var. 2 milyon ve 2,5 milyon bandında diyebiliyorum.
Okey. Bir de şunu sormak istiyorum. Bu projeyi diğer benzerlerinden ayırt eden böyle spesifik bizim özelliğimiz bu diyebileceğiniz bir şey.
Şimdi Türkiye'nin en yüksek katlı projeyiz. Kot farkıyla zaten şu anda 70 katlı diyebiliriz. 20 kot farkını eklersek. Bir de TEM'den bağlanan tek projeyiz. Aynı zamanda yeni havalimanının 20 dakikalık mesafede, ikinci köprüye 6 dakikalık mesafedeyiz. Çok güzel bir konumumuz. Tam karşımızda Vadi İstanbul, çok güzel okullarımız ve hastanelerimiz mevcut. O yüzden konum olarak Maslak, Etiler, işte sosyal alanlar, metro istasyonları vesaire ulaşım da artık çok iyi. Galatasaray Stadyumumuz bunda çok büyük bir etkisi var. O yüzden çok konumu A+ olduğu için özellikle diğer projelerden farkını hissedebilirsiniz. Projemize en azından girdiğinizde hissedebiliyorsunuz.
Evet. O zaman bu tarafa doğru geçelim.
Bir de yatırımlık. Yani şöyle söyleyeceğim. Müşterimiz genelde buraya geldiğinde ben neden buradan almalıyım denildiğinde evet etrafımızda birçok fazla benzer projelerimiz var. Doğru. Ama yatırımlık hani daha sonrasında da geri müşterimize artı yönünde çok güzel bir yatırımlık olarak daire sunabiliyoruz. Şimdi burası asıl ana girişimiz projemizde. Arkanızda görmüş olduğunuz cadde TEM, pardon E5'e bağlanan. Şu an burası da ilk girişimiz, ana girişimiz projemizde. Vadi İstanbul burada. Tam karşısında bizim 3 katlı Home Design Center lüks markaların olduğu bir alışveriş merkezimiz var.
Burada biz B bloktaydık. Bunun bir katının altında yemek katının olduğu food court'umuz mevcut. Yemek katı. A bloğumuzun altında şurada 2500 metrekare alan sosyal tesis alanımız var. Burada iki açık bir kapalı havuz, buhar, masaj, sauna, çocuk oyun alanı gibi tüm aktivitelerimiz mevcut. Aidata dahil tüm bloklarımız burayı kullanabiliyor.
Restorandan sanırım site sakini olmayanlar da dışarıdan gelemiyor mu?
Kullanamıyor. Hayır, onu kullanamıyor.
Okey, tamam.
Şu an sadece daire sahiplerimiz kullanabiliyor. Ofislerimiz de kullanamıyor. Yani şuradaki ticari olarak home ofislerimiz değil ama ticarilerimiz de kullanamıyor.
Anladım.
Bunlar bizim loft ofislerimiz. Tavan yüksekliği 8 metre olan kiralama yaptığımız sadece ofislerimiz. Projemizin girişi buradandır. Toplamda 6 katlı 3500 kapasiteli otoparkımız mevcut. Aynı zamanda projemizde 20 kot farkı var. Bu çok önemli. Siz şu anda TEM'den geldiğinizde girişte birinci kat ama biz orman tarafından baktığımızda 21.
Evet.
Kattayız ve kot farkını genelde orman tarafından çok daha fazla hissedebiliyorsunuz. Projemizde 4 cephe var. Yani siz hangi kata çıkarsanız çıkın aslında her manzarayı görebiliyorsunuz. Şu taraf görmüş olduğunuz orman cephesi. Şu taraf bizim genelde C blokta 1+1'lerimizin olduğu, gördüğü TEM cephesi. Şurada stadyum cephemiz var. Şurada. Ve 20 ve üzeri A ve B bloklarımızda genelde 20 ve üzeri katlarımızda deniz İstanbul manzaralı olan ve genelde de ikinci köprü, birinci, üçüncü köprüyü gören meydan cephemiz var. Yani her bloktaki her kata çıktığımızda aslında mutlaka bir manzaraya bakıyor.
360 derece manzarası olan bir proje. Harika.
Aynen öyle.
Benim sorularım bu kadardı size. Çok teşekkür ederim katkılarınızdan dolayı.
Ben teşekkür ederim.
Biz şimdi sizlerle birlikte örnek daireyi görmeye geçelim. Bugün gezeceğimiz dairemiz 3+1 210 metrekare olup liste fiyatı tam olarak 1.450.000 dolardır. Dilerseniz başlayalım. Hemen girişte beni bir gömme dolap karşılıyor. İçi led ışıklı ve ilerlediğimde koridorun yine sol tarafında aynı şekilde ışıklı dolaplar var. Burada yeterince saklama alanına sahibiz. Sonrasında beni direkt büyük bir salon karşılıyor. Salona girdiğimizde hemen sağ tarafında güzel dekoratif ürünler görüyorsunuz. Burada kum saatleri var. Hemen televizyonun üst tarafında bu şekilde dolaplar ve alt taraflarında çekmecelerle birçok saklama alanı oluşturulmuş. Bu tarafta da yine ayna görünümlü raflar var. Hemen arka tarafında gördüğünüz gibi bir adet oturma alanı yaratılmış ve arkam TEM otoyolu. İstanbul'un kalabalığını buradan yaşayabiliyorsunuz evinizin içinden.
Galatasaraylı biri olarak bu evin manzarası beni biraz mest ediyor. Çünkü hemen arkam Nef Stadyumu ve hemen yanında da 6 kişilik bir yemek masası yer alıyor. Burada yemeklerinizi yerken maç esnasında tezahüratlarınızı oyuncuların duyacağına eminim. Çünkü gerçekten fazlasıyla stadyumu net bir şekilde görebiliyorsunuz. Hemen mutfağa girdiğimizde yine aynı şekilde salondan da gördüğümüz gibi bizi Tem otoyolu ve Nef Stadyum manzarası karşılıyor. Mutfakta Siemens marka ankastre ürünler kullanılmış. Mikrodalga ve buzdolabı dışındaki ürünler zaten eve aldığınızda size veriliyor. Mutfaktan çıktığımızda evin bu tarafına geçelim. Hemen sağ tarafında bir adet ana banyo bulunuyor. Bu evde toplamda 2 adet ana banyo var. Duşakabini, tuvaleti ve gördüğünüz gibi aynası, lavabosu. Sonrasında tekrardan sağ tarafa girdiğimde burada da bir adet ebeveyn banyosu var. Ebeveyn yatak odasındayız şu anda. Burada bir adet çift kişilik yatak bulunuyor. Bir adet televizyon ve tam otoyolunun diğer tarafını görüyoruz. Hemen sol tarafımda da bir adet devasa makyaj aynası var. Kadınlar için harika. Yatak odasından çıktığımızda tam karşıya geçiyorum. Burada bir adet genç odasına yer verilmiş. Bu odada da bir adet tek kişilik yatak, çalışma masası ve yine bir İstanbul Tem manzarası var. Ve bir adet de televizyon. Gayet yeterli bir gençler için alan yaratılmış. Hemen karşınızda görmüş olduğunuz odaya girince de yine bir adet tek kişilik yatak odası bulunuyor. Çalışma masası ve bu odada bir de boydan, duvardan tamamen aynaya yer verilmiş. Buradaki duvarın desenine bayıldım çünkü yeşil severim. Hemen koridorun burasını da yine çamaşır makinesi için gömme dolap yapılmış. Ve benim bugünkü sunumum bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna basmayı ve My Love Türkiye'yi YouTube ve Instagram üzerinden takip etmeyi unutmazsanız çok sevinirim. İzlediğiniz için şimdiden teşekkür ediyorum ve bye.